Tıpkı anne ve kızı gibi.
Alo Melekciğim.
Hicran abla seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tane.
Hayır sevmiyorsun. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Meleğim nasıl böyle düşünürsün? Bu hayattaki en kıymetli şeysin benim için sen. Nasıl sevmem seni?
Eğer sevseydin böyle yapmazdın. Hep üzgünsün, hep gidecek gibisin.
Meleğim ben sana böyle düşündürdüysem gerçekten binlerce kez özür dilerim senden.
Ben çok üzülüyorum biliyor musun? Sabahtan beri seni düşünüyorum. Benim Hicran ablam böyle yapmazdı. Tatile gideceğiz dediyse giderdik. Seni alacağım dediyse alırdı. Beni güldürmek için her şeyi yapardı. Ama her şey değişti. Ne oldu sana Hicran abla?
Hiçbir şey Melek.
Geçecek mi? Yine benim yanımda olacak mısın? Beni sevecek misin?
Maalesef. Lösemi Hicran Hanım. Dördüncü seviyede. Tahminimizce karaciğere de metastaz yapmış.
Tedavi olmazsam bu hale gelmem ne kadar sürer?
En iyi tahminle birkaç hafta.
Son nefesime kadar yanında olacağım Meleğim ben senin. Bir an bile ayrılmayacağım senin yanından.
Peki eskiden resimlerde yaptığımız gibi sen, ben, babam üçümüz mutlu olacak mıyız?
O, o, olacağız tabii Meleğim. Sen, ben, baban.
Söz ver Hicran abla lütfen.
Söz Meleğim.
Teşekkür ederim Hicran abla.
Ben teşekkür ederim kızım. Bu son günlerimde tek mutluluğum sensin. Kızım benim. Her şey.
Leyla sen iyi misin?
Ya dükkanı kapatıp çıkalım mı? Zaten müşteri falan da gelmiyor.
Leyla.
Ben eve gidiyorum izninle, tamam mı? Sen kapatır çıkarsın.
Hicran dün bu Koray denen itin arabasına bindi. Şimdi de bahçede baş başa konuşuyorlar.
Hala mı Emre ya? Aramızdaki yıkılmaz dediğin güven bu mu? Ben kimsenin arkasından iş çevirmedim. Buna sen de dahilsin. Leyla'yı ziyarete gitmiştim. Tesadüfen o adamla karşılaştık. Ben de anlamadım. Bir anda bana kendisini anlattı. Sizin ortağınız olduğunu söyledi. Ya hepsi bu kadar. Başka bir şey yok.
Ah Yeliz ah! Telefonuma bile bakmıyorsun artık.
Hafize, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii Emre Bey, buyurun.
Gel. Hafize, Hicran konağa döndüğünden beri onda bir tuhaflık sezdin mi?
Ne gibi Emre Bey?
Yani bir tuhaflık böyle ne bileyim, e, şüpheli bir durum gibi.
Bilmem. Emre Bey, ben işime gücüme bakıyorum. Öyle şeyler olsa bile...
Bundan sonra daha dikkatli olmanı isteyeceğim senden. Hicran hakkında bilmem gereken bir şey olursa direkt bana geleceksin.
Fakat Emre Bey...
Sana güveniyorum. Sen ne kadar saklamaya çalışsan da ben öyle ya da böyle öğreneceğim Hicran.
Kayıp parçalar birbirini buldu kızım. Çok geç kaldım ben sana, bizi ayırdılar. Tam sana kavuşmuşken şimdi de ölüm sardı bedenimi. Çok geç kaldım kızım, çok özür dilerim, çok geç kaldım. Çok özür dilerim kızım.